Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Squid Game versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün avatarımızı yine her zamanki gibi değiştiriyoruz. Burada herkes milyonerdir. Fakir olanlar da var. Bizi klonlayıp bizim kıyafetlerimizi giyebiliyorlar. Ah kurabiye. Umarım bebek bakıcılığı çıkmaz. Dua ediyorum da. Ya da bu çok basit.
Hadi seçtim.
Ah, üçgenli.
Nerede üçgen?
Orada üçgen.
Çok zor. Hadi arkadaşlar gidelim.
6 saniyemiz var. Burada premiumlara yer vardır. Yani premiumlular, premiumsuzlara, her şekilde de girenler de var. Bayağı zor. Allah senin. Ay durdurmalıyız burayı. Birkaç teknik sorun yaşadık. Değil mi? Ay.
Tabii ki. Herkes
Arkadaşlar gece oldu.
Wow. Arkadaşlar ne oldu?
Harcamayalım boşuna ya. Kardeş. Ne?
Salak gibi şeyler harcadık. Zaten gittik bunları aldık. Arkadaşlar görmüyor musunuz? Rezil bir şey olduk.
Animasyon alsana lan.
Ne animasyonu?
Bu animasyonu sevmedim lan ben. Zıplasana bir.
Duydum ki bensiz yaralı gibi. Aa başka ünlülerin kıyafeti. Aa. Ha.
Arkadaşlar satın alabiliyoruz. Alsana birini lan.
Hadi kendi karakterimi kaydedeceğim ama bakın.
Arkadaşlar önce Hayır. Animasyonu değişti.
Nasıl değiştireyim ya? Oha.
Ne diyor Allah? Alsana kız.
İyi ama.
Lanetliyiz biz. Yok bunu.
Zaten onu diyorum ben.
Aynen aynen yürü işte böyle olsun.
Aa, Gatsi. Gece rüyamıza giriyorum. Rüyamıza.
Hadi hadi animasyon animasyon.
Animasyon hani istiyordun.
Bu lan çok güzel.
Lan onu nereden buldun? Hakikaten nereden buldun onu? Kıyafetten anlarım.
Squid Game'de önceden animasyonu kabul etmiyordu değil mi?
Bak nereye geldik. Ha, öldürme şeyi. Yukarıya çak, çak, çak. Beni bulurlarsa ölürüm.
Ya hiç mi kork? Çok mu korkuyorsun Allah seni?
Ya beni takip ediyorlar. Lan. Bayağı korkuyorum.
Sen korkunçsun. Korkusuzluğun tekisi sandın.
Evet. Çünkü korkuyorum ha, sen gelme. Oha, başladılar. Kazan.
Al sana lan sopanı.
Öldüreceğim. Kabusların kraliçesi olacağım. Lan lan, ölüyorum. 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 Sağlam kalmam lazım. Hoşa potaya.
İşlemiyor. Ulan işlemiyor lan.
Elefant. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Niko bebe. Niko bebe.
Gitsene lan yanına.
Nikola Nikola. Ananarla. Rıslar. Rıslar.
Nakadini.
Like Bunny. Shark anniversary. Şarkı. Uri. Uri. Anasını. Lan öldürücüler geliyor. Sabotaj yapacağız. Dynamite sakın da Lan!
Lan lan lan
lan lan lan. Tekrar merhaba. Arkadaşlar size avatar değiştirmemizi istiyorum. Kız şundan bak.
Aynen aynen. Yok yok.
Evet. Evet. İstemiyor.
Geçen kardeşim.
Ben de tatlıyım lan. Lan. Oh, şu anda bak. O da bana bakıyor. Ah. Lan çekin.
Sen çekmeyeceksin.
Çık çık çık.
Gitti lan. Ya!
Hayır. Hayır. Evet evet. Basın ışıklar. Bas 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 bas
Bas bas bas. Yes yes great.
Ver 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 ver.
Ya ama senin yüzünden kaybediyorum.
Ya Hoca.
Kapat şu videoyu lan. Arkadaşlar teknik sorunlar yaşayacağımız için kapat lütfen.
Hayır. Kazanıyoruz.
Aa! Hayır, bas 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 bas. Beraber bas.
Parmak gücü. Biz kazanıyoruz.
Arkadaşlar.
Takımımıza yardım etmeliyiz. Onlar kaybetmeli. Evet. Yes. Arkadaşlar. Geri döndük. Bu.
Kazandık. Bir şeyler satın alalım. Bak bunu alalım. Ne dersin İsmail? Uy. Bir şeklimi değiştiririm. Gerçekten. Şu gelmiş. Erkeklere gelmiş. Hadi avatar değiştirelim.
Yok Koca ben sizde yaparım.
Versene bir şey olsun. Hatta bendeydi. Ben bunu istiyorum. Hayır. Bir an 3, 2, 1. Aktif. Zıp zıp zamanı. Arkadaşlar çok sevdim.
Arkadaşlar size diyoruz.
Size şu soruyu sormak istiyorum.
Şimdi Ansek'e girelim mi?
No. Zaten başlıyor ki lan. Bak ipte atladığımız gibi bir tek ben kaldım. Niye?
İnternet
Arkadaşlar tek kaldım. Siz şunları Among Us lan çöz. Biz ne yapalım arkadaşlar? Gel şöyle. Demek bizsiz. Demek bensiz. Bakalım kimler yalancıymış. Biz neredeyiz? Bu değilim ben.
Ha biz şuyuz.
Ha evet. Bize değildik lan. Şaka şaka oydu. Şu değildik, şu önceki avatarından tip farklıydı. Of benim ben çok şekerim lan.
O önceki avatardı. Yani şimdiki avatar, anladınız mı?
Arkadaşlar şimdi hemen şöyle
Roblox'larda olur ya, ilk girdiğinizde avatar yapın falan diyor ya.
Oy çıkabilirmiş. Yeni güncelleme oymuş. Çık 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 çık.
Normalde Roblox'a ilk giren yer, yani hesabı ilk açanlar şey olması gerekiyor. Anlasana.
Aa, karakterler kayboluyor.
Robux vermesi gerekiyor. Evet.
Ben sana ne diyorum? Karakterler kayboluyor.
Ha tamam. Hadi arkadaşlar şimdi ilk ışınlanalım mı?
Ama farklı bir hesaptayız. Of dursana, bak harekete bak.
Ne yapacağım? Bekle bana.
Sanki evrene gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar şimdi biz Play Together'a giriyoruz.
Zepeto.
Arkadaşlar telefonum.
Arkadaşlar girelim mi? Ya bilmiyorum ki, Zepeto'ya girsek o kötü ya.
Hadi PKX'e girelim.
PKX'e girelim.
Şimdi arkadaşlar biz girip geliyoruz. Aleyna sana selam. Hadi. Hadi bekle. İnternet bağlantısı yok.
<laughs> Aldık mı? Vallahi kaldık.
Çıkıp geri gireceğim ben.
Oo.
Girdi ya. Girer. Kız durdur şu videoyu. Ama bir sorun yine çıkacak başımıza bela. Dur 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 dur. Profil güzel mi? Yoruma yaz.
Gece gece oynuyor.
Tövbe tövbe. O ne lan? Arkadaşlar burada soba yanıyordu. Oh. Ben şunu durdurayım size. Ay bare, ay gare. Bu ne lan?
Var.
Giriyorum PONÇİK. Neye?
Sana demedim ben. Arkadaş.
Bu ne lan? Tövbe estağfirullah.
Allah'ım ya, kim oynadı ki? Sen mi?
Şu şu şu. Erkek kuzenim oynadı.
Sus ya. Allah'ını seviyorsan. Ay bare, ay gare. Arkadaşlar armor bu ne?
Şey kardeşim zengin hesap kuzenim zengin hesaba girmiş.
Of ya, yine başa bela.
Arkadaşlar kuzenim zengin hesaba girmiş. Size de tanıtalım. Güzel bir zengin hesap. Aha bakın.
Arkadaşlar İsra.
Ne oldu?
Mustafa Life'a girelim. Bilete getir.
Bilayte getir.